Şimdi çok önemli yine evrimci bilim adamlarından bir tanesi Sir unvanı vardır kendisinin. E, aynı zamanda Profesör Fred Hoyle'un şöyle bir açıklaması var. Eğer maddenin organik sistemleri hayata doğru iten bir temel prensibi olsaydı, bunun varlığının laboratuvarlarda kolaylıkla kanıtlanabilir olması gerekirdi. İlkel çorbayı temsil etmek üzere ben sözüne devam ediyorum. Örneğin bir yüzme havuzunu ele alın. Bunu biyolojik olmayan özellikteki kimyasallarla istediğiniz gibi doldurun. İstediğiniz gazı üzerine pompalayın. Veya aradan isterseniz hoşunuza giden herhangi bir çeşitte radyasyon verin. Deneyin bir süre sürmesine izin verin. E, ve o iki bin enzimden, canlı hücreler tarafından üretilen proteinler bunlar. iki bin enzimden kaç tanesinin havuzda ortaya çıkacağını görün. Ben cevap vereceğim. Böyle bir deneyi yapmanın zaman, zorluk ve masrafından kurtulmuş olursunuz. Muhtemelen amino asitlerden ve diğer basit organik kimyasallardan oluşan kahverengimsi çamurdan başka hiçbir şey bulamayacaksınız. Bu iddiadan bu kadar emin nasıl olabilirim? Eğer tam tersi olacak olsaydı bu deney şimdiye kadar çoktan yapılmış olurdu. Ee, ve eğer yapılsaydı dünya çapında çok iyi bilinip ünlü olurdu. Burada çok, önemli sözü.
Çok doğru. Evet.
İşte evrimcilere cevap yine başka bir evrimciden geliyor.
Evet.
Sir Fred Hoyle'un açıklaması bu.
Hı hı.
Bunun maliyeti ise Ay'a bir adam yerleştirmeyle karşılaştırıldığında e, çok önemsiz e, kalacaktır diye ifade ediyor.
Hı hı.
E, işte burada çok önemli, hiçbir zaman canlılık laboratuvar ortamında e, meydana getirilemedi. E, tesadüflerin böyle bir şey yaptığını iddia eden evrimciler kendi bütün imkanlarını kullanarak, bilimin e, son gelişmelerini kullanarak e, yine de laboratuvar ortamında canlılığı meydana getiremediler. İstedikleri e, koruma altına aldı, istedikleri tedbirleri, istedikleri koşulları sağlasalar da e, böyle bir şey hiçbir zaman mümkün olmadı.
Tabii.
Çünkü Allah'ın ol demesiyle, Allah'ın can vermesiyle e, bir varlık canlanır. E, bunun dışında e, canlılığın meydana gelmesi mümkün değildir.
Tabii. Gerçekten.
Cansızdan canlı meydana gelmez. Bu çok ilkel bir bilim anlayışıdır. E, böyle bir şeyin olmadığını da e, zaten yüzyıllardır biliyoruz, ispatlanmış bir gerçek.
Evet.